Tövbe suresi 112. ayet ve Tahrim suresi 5. ayetteki seihat kelimesinin manası nedir? Bu konuda alimler, müfessirler ihtilaf etmiş iki görüş üzerine. Cumhur ulemaya göre seihat kelimesinin manası oruç tutanlar demektir. Alimlerin bir kısmına göre ise bu kelimenin manası hicret edenler, seyahat edenler demektir. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bunun delili seihat kelimesinin ibadetlerin arasında zikredilmiş olmasıdır. İbadetlerin arasında zikredilmesi bu kelimenin de ibadetle alakalı bir şey olmasını gerektirir. Bu da nedir? Oruç tutmaktır. Oruç tutanlar demektir. Mesela bakın Tövbe suresi 112. ayet. Ettâibûnel, tövbe edenler. Abidûnel, ibadet edenler. Bakın hep bir ibadetten bahsediyor. Hamidûnes, hamd edenler. Sâihûner, râki'ûnes, ruku edenler yani namaz kılanlar. Sâcidûn, yani ruku edenler, secde edenler yani namazdan bahsediyor. Namaz kılanlar bakın. Tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler ve namaz kılanlar. Bakın hep ibadetlerin arasında zikrediliyor bu sâihun kelimesi. O yüzden bunun ibadetle alakalı bir şey olması gerekir. O da nedir? Oruç tutmaktır. Hicret etmenin, seyahat etmenin ibadetle bir alakası yoktur.